Şöyle Boğaçayı var ya arkadaşlar, ne kadar güzel göründü bak. Oh mis mis. Mis gibi arkadaşlar. Şöyle deniz arkadaşlar bak. Oo, biraz dalgalı. Ee, evet ilerisi kalabalık. Arkadaşlar. Epeyden beri yürüyüş de yapmadım. Ee, yürüyüş yaparken bazen tek başıma yürüyorum. Bazen eşimle yürüyorum. Şu benim mekan geçti. Benim mekan geçti arkadaşlar. Şurada bir mekan daha var. Orada oturuyorum. Siz de görüyorsunuz bazen. O mekan şey mekan arkadaşlar. Benim ee, sevdiğim bir mekan. Karşıdaki var ya, karşıdaki. Watch. Orası arkadaşlar. Sağda. Orada oturuyorum ön tarafta. Ondan sonra araba geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Bir mekan var ya, ben burada içiyorum çayımı. Aa, kaldırmışlar kapının önündekileri.
Niye?
Kapanıyor mu yoksa?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Benim oturduğum yerleri kaldırmışlar.
İçeri koymuşlar ya.
Yo, normalde orası durur hep. Şu mekana hiç gelmedik daha.
Bir, bir gelelim iri ya, iri ya.
Şey ya, yani çay, buradaki şeylerin fiyatları hep aynı. Çay elli T L'ymiş. elli beş elli T L. Aynı bu, bu deniz kenarındaki beachler, kafelerdeki çayın fiyatı aynı. Hani biz sadece çay içiyoruz, farklı bir şey içmiyoruz. Su içiyoruz falan arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Hadi bilin, hadi bilin.
Tahta. T, ta ile başlıyor. Ta, ta. Hadi bil bakalım. Nereye gidiyoruz? Bilin bakalım. Burası görünmüyor ya videoda. Acaba burası yapay görüntü mü?
Neresi ya?
Şurası.
Niye gözükmesin?
Ben videoda göremiyorum.
Allah Allah.
Acaba yapay görüntü mü yaptılar oraya?
Şey, neydi o?
Olabilir mi?
Yapay zeka mı?
Yapay zeka.
Leaf Otel, Leaf Port, Leaf, Leaf Port Otel arkadaşlar. Antalya Spor. Arabaların plakasını almıyorum değil mi? Aşağı taraf şey, serbest bölge. Hmm. Orada ne yapıyorlar biliyor musunuz? Güzel bir şey yapıyorlar ülkemiz için. Önemli, güzel. Ay şu kamyon dönecek sandım Musti ya. Dedim bu nereye dönüyor acaba? Bu taraflar bizim mahalle işte arkadaşlar. Böyle. Arka tarafı bizim mahalle. Burası Kemer'e gidiyor. Kumluca'ya gidiyor. Kemer'e gidiyor işte. Sonra Ta ile başlayan yere gidiyor. Ta
Kale.
Ka Kale kale. Ta kale. T, ta t. Arada A harfi var. Bu taraf Sarısu taraf işte. Sarısu Hurma neredeyse birleşik. Sarısu'yla liman, hurma neredeyse birleşik arkadaşlar. İşte böyle. Nereye gelmişiz? Siz kendiniz görün. Bak nereye gelmişiz. Gördünüz mü? Şuraya gel. Tahtakale'ye geldik arkadaşlar. Arkada da bir şey var. Jeep. Buradan Topçam'a da gidiliyor arkadaşlar. Şimdi Topçam'a gitsem var ya o kadar kalabalıktır ki. Gerçi bugün sınav vardı. Sınavdan sonra millet gitmiştir oraya. Sınav vardı sabah A Y T sınavı. <gasps> Ay arkadaşlar esneme geldi. Nazar çıkıyor herhalde. Aman burası da çok kalabalık oluyor baksana. Abo şu araba duruyor mu?
Ay. Kız bu ne? Ay burası bugün çok kalabalık ya.
Bu ne yapmaya çalışıyor bu ya?
O mavi araba çıkıyor.
Biri de yan, biri de yan tırcana koymuş.
Boş yer var değil mi? Şurada var ama oraya girdi birisi.
Var ya var da.
O mavi çıkıyor, oraya koyma.
Ya beyazın arkasından koyuver diyorum.
Şuraya giremem ki buraya. Açıktan almam lazım.
Şu sol taraf boş.
Boş gücüm boş. Gel abi gel ya. Vallahi yapamadım gel.
Oldu.
Olsun abi, önemli değil. Boş ver. Geldik. Para büyük genel oluyor. Bu elbise ne kadarmış ki?
Ne?
Şu elbise.
Ben bunu beğenmemiştim. Bu elbise değil.
Elbise o.
Elbise değil ama takım.
Para ha takı.
Bu büyük birazcık ama.
Gömlek o.
Elbise bu anne.
Ay.